Çok teşekkür ediyorum sevgili kardeşim Riyad Malki. Sözlerime başlamadan önce Pençe Kilit Operasyon Bölgemizde üç Mehmetçiğimiz şehit oldu. Şehitlerimizin ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Dört Mehmetçiğimiz de yaralı. Onlara da acil şifalar diliyorum. Vatanımıza yönelik içeriden ve dışarıdan tüm tehditlere karşı canını ortaya koyan e, askerimize, polisimize, jandarmamıza minnet borçluyuz. Sevgili kardeşim Riyad, ben de kardeş Filistin'de bulunmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Misafirperverliğiniz için size ve tüm e, Filistin halkına çok teşekkür ediyorum. E, sizin de söylediğiniz gibi mükemmel bir işbirliğimiz var. Ülkelerimiz arasındaki işbirliğinin yanı sıra Cumhurbaşkanlarımızın kardeşliği ve sizinle de özellikle ikili ilişkiler, Filistin davası konusunda yakın e, çalışma, mesai arkadaşlığı yapmak benim için büyük bir onurdur. En son yine Antalya Diplomasi Forumu'nda Antalya'da sizi ağırlamakta e, büyük bir e, mutluluk duymuştum. Bugün kardeşim Riyad Malki'nin de söylediği gibi ortak komitenin e, ikinci toplantısını gerçekleştirdik. E, İçişleri Bakan Yardımcımız ve e, yine Filistin tarafından bakan yardımcı, yardımcılarımız ve her iki taraftan da kurum e, başkan ve yetkililerine, değerli çalışma arkadaşlarımıza hem güzel sunumlar için hem de bu toplantıyı e, güzel bir şekilde hazır, hazırladıkları için çok teşekkür ediyoruz. E, diğer taraftan e, ilk, ilk toplantıyı dört sene önce gerçekleştirmiştik. Bir sonraki toplantısı için e, toplantı için bir dört sene daha beklememe konusunda mutabıkız. E, dolayısıyla ge- gelecek yıl üçüncü toplantı için e, kardeşim Riyad Malki'yi ve e, çalışma arkadaşlarını e, Türkiye'ye e, davet ettim. Bugün yaptığımız görüşmelerde e, gerek e, ortak komite toplantısında gerek sabah e, ikili ilişkilerimizi ele almak için yaptığımız görüşmelerde Filistin devlet kurumlarının ve ekonomisinin güçlendirilmesi için neler yapabileceğimizi konuştuk. Sizler de şahit oldunuz, on tane belgeyi imzaladık. Bu belgeler hem e, ilişkilerimizin ahdi altyapısını güçlendirecek hem de farklı alanlarda ilişkilerimizi daha iyi e, noktalara e, taşıyacaktır. E, Türkiye, Filistin'in ikinci e, ticaret ortağı ve bugün e, özellikle ikili ticaret hacmimizi iki milyar dolar hedefine çıkarabileceğimizi e, e, konuştuk ve e, bu konuda e, her iki tarafta kendine güveniyor. E, ticaret açığı bizim lehimize, dolayısıyla biz bazı ürünler için kota arttırımına gitmiştik. Filistin'in de Türkiye'ye ihracatını arttırmak için elimizden gelen gayreti birlikte e, göstereceğiz. Ve e, önümüzdeki süreçte Filistin'e bu anlamda e, destek vermek bizim önceliğimiz olmaya e, devam edecek.
E, bugün e, Filistin'in e, ekonomik altyapısının e, güçlendirilmesi, e, Filistinli kardeşlerimizin, e, zor şartlar altında yaşayan Filistinli kardeşlerimizin e, refahını arttıracaktır. O nedenle e, Cenin Serbest Sanayi Bölgesi'nin e, inşa edilmesi konusunu dün kabine toplantımızda da ele aldık. Sayın Cumhurbaşkanımız e, Erdoğan e, şahsıma, e, Sanayi Bakanımıza, Ticaret Bakanımıza, T O B Başkanı'na, tüm ilgili e, kişi ve kurumlara talimatı verdi. En kısa zamanda bunu gerçekleştirmemiz lazım. Çünkü çok uzun zaman oldu bu projenin e, başladığı ilk günden bu yana ve daha fazla gecikmeye tahammülümüz yok. Ama ekonomik e, ilişkilerimizi ele almak için ilgili bakanlarımız da Haziran sonunda yirmi dokuz otuz Haziran tarihlerinde bir araya gelecek ve çok kıymetli Ticaret Bakanımız Mehmet Muş da kardeş Filistin'i bu vesileyle ziyaret etmekten büyük bir e, mutluluk duyacak. Eğitim alanında da aynı şekilde işbirliğimizi geliştirmek istiyoruz. Maarif Vakfımız bugünkü imzaladığımız anlaşmayla inşallah e, Filistin'de e, Filistin eğitimine destek verecek. E, genç kardeşlerimize yönelik Filistin devletinin, hükümetinin e, yaptığı e, yatırımlara e, katkı e, sağlayacaktır. Ayrıca Filistinli e, gençlerin e, Türkiye'deki üniversitelere ilgi göstermesinden e, biz mutluluk duyuyoruz. O nedenle e, en çok e, Türkiye burslarından faydalanan öğrenciler de öğrenciler e, yine e, Filistin'den. Yani Filistinli öğrenciler Türkiye burslarından en çok faydalanan kardeşlerimizden e, bir tanesidir. E, bu e, ihtiyaç olduğu halde Türkiye burslarını arttırabileceğimizi de bir kere daha e, söylemek isterim. Türkiye'nin Filistin davasına verdiği önem herkes tarafından e, bilinir. Çünkü her zaman Türkiye e, Filistin davasını savunmada en önde e, olmuştur. Ve kardeşim Riyad Malki ile de bu doğrultuda e, bakan olduğum günden bu yana omuz omuza e, çalışmaktayız. E, bu Türkiye'de esasen tüm kesimlerin gösterdiği bir hassasiyettir. E, ve mecliste en son e, yine e, bu konuda bilgi verirken gördüm ki partiler üstü bir mesele. Tüm siyasi partilerden aynı e, desteği e, aldık. Bağımsız ve egemen bir devlete sahip olma mücadelesinde Filistinli kardeşlerimizin yanında olmaya e, devam edeceğiz. Bu yıl e, Nakba'nın yetmiş dördüncü, işgalin ise elli beşinci e, yıl dönümü.
İki devletli çözüme yönelik, elbette onun aşınmasına yönelik birçok olumsuz adımlarda gördük. Dolayısıyla iki devletli çözüm vizyonunu e, daha da diri e, tutmamız gerekiyor. Filistin'de tek taraflı adımlar, işte yaşanan çatışmalar, yasa dışı yerleşimler, zorla e, tahliyeler, yıkımlar gibi tek taraflı adımlar barış zeminini daha da e, tahrip ediyor. Kabul görmüş uluslararası parametreler temelinde, kardeşimin de söylediği gibi bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devletinin kurulması şarttır. Dolayısıyla iki devletli e, çözüm vizyonundan kimse uzaklaşmaması gerekiyor. Filistin sorunu ancak e, bu şekilde çözüme kavuşabilir. Bu yönde e, Türkiye olarak üzerimize düşeni yapmaya e, devam edeceğiz. Geçen yıl Ramazan ayında Gazze'de yaşanan gerginliğin bu yıl e, tekerrür etmemesi önemliydi. Temennimiz e, bu yöndeydi. Ancak Mescid-i Aksa'dan gelen çatışma haberleri hepimizi üzdü. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'da yaşananlar tüm Müslümanların e, vicdanını e, yaralıyor. Bu vesileyle yaşamlarını yitiren e, tüm Filistinli kardeşlerimize bir kere daha Allah'tan e, rahmet diliyoruz. Mescid-i Aksa'nın kutsiyetinin ve statüsünün korunması e, tüm Müslümanlar için önemlidir. İslam Vakfı'nın e, yetkisi aşındırılmamalıdır. E, bu yönde gayretlerimizi biz hep birlikte sürdüreceğiz. Yarın İsrail'i de ziyaret ederek temaslarda bulunacağım. İsrailli mevkidaşımla Filistin meselesini, elbette ikili ilişkilerimizi ve bölgesel konuları e, ele almayı e, öngörüyoruz. İsrail'le ilişkilerimizdeki normalleşme sürecinde e, Filistin e, yönetimiyle eşgüdümü sürdürüyoruz. E, Filistin davasına desteğimiz İsrail'le ilişkilerimizin seyrinden tamamen e, bağımsızdır. Ama şunu da e, söylemek isterim. E, Filistin politikamızın değişmesi mümkün değildir. Ama bu diyaloğun özellikle gerginliğin azaltılmasında Ramazan'da olduğu gibi önemli katkı sağlayacağını, e, Filistin davasının veya Filistinlerin sesinin daha fazla duyurulmasına da katkı sağlayacağına e, inanıyoruz. Bugün e, kardeşim e, Riyad ile görüşmemizde bölgemizdeki bazı konuları da ele aldık. Doğu Akdeniz olmak üzere ve e, bölgesel konularda da istişarelerimizi devam ettireceğiz. Özellikle iki Dışişleri e, Bakanlıkları arasında daha yakın istişareye e, önem vermemiz gerektiğini vurguladık. Diğer taraftan diplomasi akademilerimizde e, çok sayıda genç e, Filistinli diplomatı ağırlamaktan mutluluk duyduk. Yine Filistinli e, genç diplomatlara e, Türkçe eğitimi dahil her türlü desteği e, vermeye devam edeceğiz. Bu akşamüstü e, Devlet Başkanı Sayın Abbas, e, Mahmud Abbas tarafından da kabul edileceğim. Bunun için de ayrıca e, mutluyum.
Değerli kardeşim, ben de gerçekten e, çok verimli ve samimi bir ortamda e, gerçekleştirdiğimiz bu verimli e, toplantılar için e, size ve tüm çalışma arkadaşlarınıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa zamanda Türkiye'de e, görüşmek üzere.
ما فيش أسئلة.